İlk hedefimiz şuydu, e, değerli basın mensubu arkadaşlarımız, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. E, birlikte bayramınızı kutlamak esasında tüm derdimiz. E, birlikte olalım, bir sabah kahvaltısında buluşalım. E, gazetecilerimizin basın bayramını kutlamış olalım. E, herhangi bir ek, bir açıklama ya da e, herhangi bir süreç olsun diye değil, uzun zamandır esasında düşüncemiz vardı birlikte olmakla ilgili. E, bu düşünceyi gerçekleştirmek için birlikte olduk. E, tekrar hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. E, ne kadar zor şartlarda bu görevi yerine getirdiğinizin farkındayım, biliyorum. E, çünkü farklı mecralarda da bir arada olduğumuzda e, hakikaten basın emekçilerimizin hem psikolojik olarak hem e, fiziksel olarak çok zor şartlar altında bu görevi yerine getirdiğini bildiğimiz için tekrardan bayramınız kutlu olsun diyorum. E, hayırlı, bereketli görevleriniz olsun diyorum. E, tabii ki bu arada <clears throat> konu eğitim olunca e, eğitim üzerinde de tabii ki birkaç cümle e, söylemek isterim, paylaşmak isterim. Yani şu an için Yalova'mızda e, güçlü okulları yeni nesil ilk özel okuldu. Şu anda Yalova'nın en eski ve en köklü okulu durumunda. E, şu an en tecrübeli okul bizim güçlü okullarımız oldu. Açıldığı günden bu yana Yalova'da eğitimde ilkleri gerçekleştirmeye devam ettik. Hem bu e, akademik anlamda ciddi ilkleri gerçekleştirdik, hem e, sanatsal hem de sportif anlamda e, çok ciddi başarılara imza attı kurumumuz. E, Türkiye'deki dereceleriyle Yalova'da eğitimin en köklü kurumu olduğumuzu düşünüyoruz. Bu yılda geleneğimiz bozulmadı. Güçlü okulları hem e, Y K S'de, üniversite giriş sınavı, sınavında, hem de L G S'de, liseye giriş sınavı, e, sınavında istikrarlı başarıyı donanımlı eğitim kadrosu ve sistemli akademik çalışmasıyla bu senede geçmiş senelerde olduğu gibi tekrarladı. Tabii ki birçok derecelerimiz var. Bu dereceleri zaten sizlerle paylaşacağız. Çok fazla detaylara girmek istemiyorum. E, güçlü okullar olarak vizyonumuz eğitim anlayışı ve uygulamalarıyla dünyada örnek teşkil eden bir eğitim kurumu olmak. Buna bağlı olarak küresel anlamda en gelişmiş eğitim uygulamalarını ve teknolojilerini takip ediyor. Uluslararası bir vizyonla başta Türk Eğitim Derneği T E D olmak üzere doğru işbirlikleri kurarak gücümüzü pekiştiriyor ve kurumsal bir yapının güven ve imkanlarının desteğiyle eğitimde farklı bir bakış açısı ortaya koyuyoruz. Türk Eğitim Derneği yani T E D ile yapmış olduğumuz akreditasyon ve danışmanlık işbirliğiyle tüm Türkiye'deki T E D okullarında uygulanan yabancı dil sınavları, genel deneme sınavları ve gelişim tespit sınavları okulumuzda da uygulanmakta olup T E D Yönetici Geliştirme Programı ile okul yöneticilerimiz profesyonel eğitimler almaktadırlar.
Güçlü okulları mimarisi e, ile öğrencilere konforlu, rahat ve öğrenmeyi teşvik eden bir eğitim alanı sunmaktadır. Fizik, kimya, biyoloji, kodlama, Lego robotik, üç D laboratuvarları, resim, müzik ve sanat atölyeleri, konferans salonu, drama salonu, dans ve spor salonları, yüzme havuzu, paten alanı, dil dersliği, kütüphanesi ile çok donanımlı bir yapıya sahiptir. Öğrencilerimiz de bu kampüsün imkanlarını sonuna kadar kullanarak üstün başarılar elde ediyorlar. Örneğin güçlü okullarında Y D Robotics ve Y D Robotics Forever robotik takımları First Lego League yerel ve uluslararası turnuvalarda e, ilimizi başarıyla temsil ederek Marmara Bölge Şampiyonu olmuştur. Okulumuz satranç takımları ilimizde düzenlenen turnuvalarda il birincilikleri elde etmiştir. Okulumuz yüzme, okçuluk, voleybol ve futsal takımlarımızla okul arası turnuvalardan başarıyla dönmüşlerdir. iki bin yirmi üç Y K S ve L G S'de başarı gösteren, yine Türkiye derecesi yapan çok ciddi öğrencilerimiz oldu. Bütün bu öğrencilerimizi, yöneticilerimizi, öğretmenlerimizi ve öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Yalova'nın eğitim alanındaki bayrağını daha ön planda dalgalandırmak için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Çünkü Yalova hep eğitim kenti olarak algılanan bir kent olduğu için biz de Yalova'nın en eski ve en güçlü ve en köklü kurumu olduğumuz için üzerimizdeki, e, o ceketi, eğitim ceketini çok doğru taşıyarak ve başarılara başarılar katarak devam etmeye gayret gösteriyoruz. O yüzden bugün sizlere tekrardan çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Güzel bir sabahta güzel bir kahvaltı yaptık. Çünkü eğitim biraz, e, gündemin dışında kalıyor ne yazık ki. Biz tabii ki buradaki okulumuzun fiziksel şartları, akademik başarılarımız olduğu kadar eğitimin basında ve gündemde olması adına da böyle bir birlikteliğin doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü, e, hep konuşuyoruz ama yine söylüyorum. Her şey eğitimle başlıyor ve eğitimle devam ediyor. Az önce Yalova'mızda konuştuğumuz gerek su sıkıntısı, gerek işte şu an gündemimizde olan birçok, e, orman yangın ya da diğer sebepler, bunların hepsinin eğitimle aşılabileceği konular olduğunu düşündüğümüz için biraz da eğitime de dikkat çekmek istedik. Tekrardan hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ayaklarına sağlık diyorum. Teşekkür ederim.